Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz bir Mart günlerden çarşamba. Bildiğiniz gibi yine piyasalarda iştahlı olup olmadığına bakıyoruz. E, kripto paraların seyrine bakıyoruz. Haber akışlarına bakıyoruz fakat haber akışlarını biraz yavaş görüyoruz. Öyleyse ben şimdi bu yavaş haber akışında yine sizlere elimden geldiğince e, yol göstermeye çalışacağım. Bir de tabii her zaman sorularınızı da yanıtlamaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar e, hangi yayın arasında hangi yayını izlesem diye karar kılmış. Yani herhalde e, orijinal yayın olarak burayı diye e, size cevap verebilirim. Kimse de yani buna itiraz edemez. Bu yayınların, bu şekilde yayınları ilk yapan kişi de benim. O yüzden o sorunuza da yanıt vermiş olayım sevgili e, bugün beni dinleyenler. Şimdi ilk etapta yine ben çok lafı uzatmayayım. Biliyorsunuz dedikoduyu da hiç sevmem. <laughs> Hiç aralara girmeden ben bir e, şöyle bir başlayayım e, ilk etapta. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin yirmi üç bin yedi yüz elli dolar seviyesinde ve e, diğer tarafta Pet, e, pardon, Ethereum ise bin altı yüz altmış sekiz dolar olurken S and P'nin de yine üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesinden kapadığını görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz tabii e, her ne kadar e, her ne kadar e, S and P'nin veyahut da borsaların Mart ayında zor bir süreç geçireceğini söylüyoruz. Ama yine de şu S and P'ye baktığınızda e, gerçekten on üç Ekim'den bu yana güzel bir seyri vardı. Açıkçası üç bin dokuz yüz kırk üç seviyesinin aşağısına inmesiyle S and P'de de aşağı doğru sert hareket başlar. Sert hareketin başlaması demek kripto paralara da makro taraftan olumsuz bir yansıma veya etki demek. Dolayısıyla böyle bir durumda var. Amerika'da e, bakıyoruz altın fiyatları bin sekiz yüz otuz dört dolar seviyesinde, dolar endeksi ise yüz dört yetmiş beş seviyesinde seyrederken şu altlarda neler varmış bir ona bakalım. E, alt tarafta ise e, önce ben şu geleneksel finans parçalarından gideyim. iki ve on yıllık tahvil faizleri yükselmeye devam ediyor. Bu da ne anlama geliyor? Demek ki Amerika'da kısa vadeli enflasyon endişeleri halen daha etkin ki faiz oranları yükseliyor. Son gelen P C E rakamına baktığımızda da Fed'in yirmi beş baz puandan daha fazlasını ortaya koyması gerekiyor. O yüzden şu anda doların artıda, altının geçici artı, sonra dolar baskısıyla eksi, Bitcoin'in de yine dolar korelasyonu sebebiyle eksi e, etki yapması beklenebilir. Şimdi Bir bakalım neler var, e, neler yok diye. Bir taraftan da e, gözüm de bir taraftan da sohbette. Şimdi bakıyoruz, e, Litecoin yüz dolara doğru gidiyor. Biliyorsunuz bu sene yirmi yedi Temmuz'da mı Litecoin'in halvingi var. O yüzden Litecoin'in bu, bu etapta halving tabii ki de yaklaştıkça daha farklı bir hal almaya başlayacak. Diğer tarafa e, geçtiğimizde ise şöyle bir altlarda bugün genel olarak artı gibi seyrediyor tabii ama iki gündür de e, canımızı biraz okudu. O yüzden bugünkü artılarda e, realde veyahut da nette çok da e, yüz gülümsemesi olarak pek dönmüyor. Toplam piyasa değerimiz ise baktığımızda bir nokta sıfır dört trilyon dolar olurken şu son Şubat ayında ne olmuş ne bitmiş, kim ne yapmış bir bunlara bir bakalım. Şimdi baktığımızda en fazla kim artmış diye Conflux artmış tabii ki de son otuz gün içerisinde yüzde iki yüz altmış dört artmış. Stacks yüzde iki yüz kırk dört derken işte Singularity, Floki, Graph, Immutable, Neo, Clyde gibi gidiyor ve düşenlere baktığımızda son bir ay içerisinde Aptos yani A P T'nin yüzde otuza yakın düştüğünü, e, Trust Wallet, Mana, Flare, Monero, A P'in de bunlarla beraber sıralandığını görüyoruz ve özellikle e, Mana konusuna dikkat çekmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz son e, bir ay, bir aydır yani yaklaşık son e, bir aydır şu şekilde bir strateji gidiyor. Çok yükseleni sat, çok düşeni al. Burada mesela size en güzel e, ne e, yardımcı olabilir? Yine belki Quantify Crypto ile başlayabilirsiniz. E, yani Quantify Crypto biliyorum paralı oldu o site. E, ama, ama bir dakika gelsin bir. Şimdi burada e, yine günün artanları, günün düşenleri ve highest R S I, lowest R S I var. Özellikle şu üçü kullanılarak e, yani günün düşenleri, yükselenleri, bunu başka yerden de bulursunuz ama şu highest R S I ve lowest R S I konusuyla birleştirebilir bir şeyler oradan çıkarabilirsiniz. Şimdi dünya endekslerine baktığımızda bu sabah Çin tarafında artı seyirlerin olduğunu görüyoruz. Çünkü Çin'de hem e, P M I hem de e, Caixin yani özel sektör P M I'yi e, elli altılarda falan geldi. Yani çok ciddi bir e, yükseliş yaptılar. Aynen öyle, imalat dışı yani hizmet. Dolayısıyla Çin tarafında böyle bir haber etkisi var. Haber etkisi kaynaklı bu sabah Asya piyasalarının olumlu seyrettiğini görüyoruz. Vadeli piyasaya baktığımızda yine DAX, C A C, Karan, F T S E gibi endekslerinde vadelerinde hafif artıda olduğunu söyleyebiliriz. Peki bugün ne var? Bir buna bakalım. Bugün e, şöyle bir e, şey var. Burada e, bugün Amerika'dan gelecek yine imalat P M I'ları var, inşaat harcamaları var. Bunun gibi birçok e, veri var ve özellikle I S M imalatlar bayağı bizim için önemli olacak. Peki kripto paraların ekonomik takviminde ne var ne yok bir e, buna bakalım. Şimdi kriptoların ekonomik takviminde e, Bugün Secret'ın bir e, network upgrade'i var. Onun dışında, e, onun dışında e, çok da önemli bir şey ben e, göremedim. Bir Onyx Coin'in mainnet güncellemesi gelecek. Şimdi kripto paralarda bu tarz böyle işte mainnet güncellemesi, a, e, güncellemesi, ana ağ güncellemesi, bunlar temel veriler gibi geçer. O yüzden bu tarz verilere gündelik olarak bakıyoruz. Sizin de işinize yarıyordur umarım. Şimdi gelelim şu Klaytn meselesine. E, bildiğiniz gibi bu e, Klaytn'ı biz yaklaşık iki gündür konuşuyoruz. Ve dedik ki, hatta dün de ne olduğunu da açıkladım. Rezervlerinin, bakın dikkat edin, dolaşımdaki arz değil, rezervlerin yüzde yetmiş beşi yakılacak. Rezerv ne demekti? Rezerv bütün dağıtımlar yapıldıktan sonra şirkete kalan para, yani şirkete kalan token'dır. Ve e, bu token'ın da tabii ki de belirli başlı bir harcama planlarının olması lazım değil ama olsa güzel olur. Şimdi rezervlerin yakılması şu anlama geliyor. Demek ki takımdaki e, bazen takımı team atmıyorlar, rezerve de atabiliyorlar. Takımda veyahut da özellikle şirketin elindeki parayı, hani hissede şey deriz ya, patron satışı olmayacak diye. Bu olmayacak dedik. Yani dolayısıyla otuz saniyede nerede Lamborghini tarzında bir yükseliş bekleyenler olmuş kadarıyla. Ama yani hani e, böyle bir yükseliş sadece bu tarz bir haberle olmasının imkanı yok. Yüzde, dün yüzde dokuz yaptı. E, bununla bile memnun, memnun olmayan birçok kişi oldu. Anladığım kadarıyla burada biraz beklentiler yüksek tutulmuş ama dün üzerine basa basa rezervlerin olduğunu söyledim. Rezervlerin ne olduğunu açıkladım ve rezervlerin yakılması direkt M bir para arzına etki etmeyeceği, hatta M üç para arzına etki etmeyeceği için bu da orta vade ve biraz daha fiyatlar çıkarken, örnek veriyorum Bitcoin yüzde beş mi gidiyor? Klaytn yüzde on beş gidecek gibi böyle bakabilirsiniz. Yani dolayısıyla dün e, Klaytn'da e, böyle bir haber geldi. yüzde dokuzda çıktı. Ben açıkçası halimden e, mutluyum. O yüzden e, neden ne olduğu konusunda mutlu olmayanlar varsa bence kendilerine sorsalar daha iyi ederler. Şimdi devam edeceğim bir taraftan da. Yani bu arada hani sitem falan etmiyorum gerçekten ama hani dün bunları açıklayınca artık tekrar tekrar konuşunca çok da e, şey olmuyor yani keyifli olmuyor, siz takdir edersiniz. Şimdi e, bakıyoruz ne olmuş ne bitmiş diye. Ya e, Kava şöyle bir şey e, yayınladı. Hani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü <laughs> tarzında bir video yayınladı. Yani hayırdır dedik, ne coming yani bir şey geliyor ama ne geliyor, ne, nasıl bir şey yaklaşıyor bilmiyoruz. Fakat e, tabii burada özellikle Kava'da ne olabilir diye baktık. Yani bütün network upgrade'lerini daha yeni e, yaptı. Ne olacak, ne bitecek e, bir buna bakıyoruz. Yani on üç ne? bir nokta on üç dolar mı? on üç dolar mı? Ayın on üçü mü? on üçüncü cuma mı? Ha, yani ne oluyor gerçekten bilemiyoruz ama Kava takımı böyle bir şey yapmış ve artı şunu da söylemek istiyorum size. Kava'nın da, e, Kava'nın da, e, bu anlamda <clears throat> Hemen şöyle göstereyim size. E, kilitlenen miktar, kilitlenen değeri de gerçekten artışta. Yani dolayısıyla Kava'nın zaten bu on üç açıklaması, gizemli esrarlı on üç açıklaması yapmadan önce Kava bazında artan stakinglerinde görüyoruz. Biraz biraz hareketlendi. Muhtemelen bundan sonra bir community hype geleceği için, yani e, topluluğa bir heyecan geleceği için Kava'daki bu kilitlenen değerler artabilir ve Kava içinde burası olumlu gitmeye devam edebilir. Ama dediğim gibi otuz saniyede Lamborghini veren bir kripto para ben e, görüyorum ama hep görüyorum yani bir türlü bana denk gelmiyor onları yakalamak. Şimdi devam edeceğim bir taraftan da Visa ve Mastercard kripto e, evlat edinme nasıl bir çeviri tabii anlayamadım ama e, şöyle söyleyeyim size, Mastercard ve Visa ne yapacak artık? Kripto paralardaki alım satım hizmetlerini bir süre ama geçici olarak askıya aldıklarını duyurdu. O yüzden e, Mastercard'ın ve Visa'nın tabii ki de bu haberi olumlu bir haber değil ama geçici ibaresinin orada olması en azından e, fiyatların biraz daha yükselmesi, sektörün biraz daha ilerisini görmesi açısından onlar adına önemli. Yani şöyle söyleyeyim, mesela biliyorsunuz benim e, yani yurt dışında kendi şirketimi kurmak, o, hani biliyorsunuz yani bu konuları. Yani sırf mesela bizi engelleyen, daha doğrusu biraz ötelen, ötelen şey F T X oldu. Gerçekten sektördeki e, yatırımcılar F T X konusu yüzünden, e, tabii Luna biraz geçti üzerinden ama Luna konusu yüzünden, regülatör belirsizliği yüzünden sürekli bir ertelemede ve sürekli bir takılmada Mastercard da bunları gösterdi. E, şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Dün de biliyorsunuz e, sizinle bazı e, haberler yaptık. Bunlardan e, bir tanesi neydi? Hassasiyet endeksi. Yani hassasiyet endeksini her daim ele alıyoruz ve hassasiyet endeksi yükselmeye devam ediyor. Bunun içerisinde sosyal medyada bahsetme oranları var. Diğer tarafta Market Value, Realized Value'nun standartlaştırılmış e, grafiğini sizlere e, koymuştum. Orası da diyordu ki Bitcoin e, yani dip lafını vermez ama dibe yakın olduğu lafını verir. O yüzden bir de e, oralarda gördük. Bir de bir de ben sizlere şu e, göstermek istiyorum. Pardon. Şimdi e, burada ben dün bir tweet attım. E, bu tweette şöyle bir şey söyledim. E, burada altı aydan uzun süreli Bitcoin e, sahiplerinin toplam arzı, yani en son sahip oldukları arza bakıyoruz şimdi burada. Gördüğünüz gibi bu düşüşleri e, uzun vadeli yatırımcıların değerlendirdiğini görüyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Ama bir de kısa vadeli yatırımcıların ve özellikle bu gruba balinalar giriyor. altı aydan e, en son altı aydan daha kısa cüzdan arasında hareket ettirilmiş. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, şöyle bir durum söz konusu. E, gördüğünüz gibi yine alıştan ziyade satıcıların olduğunu görüyoruz. Bu da bize neyi söylüyor biliyor musunuz? Kısa vade hareketlerde altı aydan daha kısa vadede hareket eden Bitcoin e, sahiplerinin, buna özellikle balina grubu dahil, şu anda kısa vade içerisinde bir FOMO'ya kapılmadığını, ay alayım da kripto paralar çıkacak FOMO'sunda olmadığını görüyoruz. O yüzden tekrar ediyorum, Bitcoin yirmi üç bin dolardan sonra ne yapabilir e, sorusuna baktığımızda e, açıkçası biliyorsunuz dün de biraz e, konuştuk. Yani e, bir negatif uyuşmazlık olduğundan bahsettik. Henüz daha negatif uyuşmazlık yok ama size şunu söyleyeyim. Benim açıkçası buradaki alt senaryom yirmi iki bin yüz, yirmi iki bin iki yüzlerden geçiyor. Fakat bunlar kısa vadeli senaryolardır. O yüzden zaten her gün yayın yapıyoruz. E, hazır üç yüz, e, yani hazır bundan bahsetmişken bunu söyleyeyim. Yani kalkıp da bir hafta sonra yirmi bir bin beş yüzlerde olursa, aa hani biz yirmi iki bin bekliyorduk demeyin. Zaten güncelleriz ama gelen göstergeler diyor ki Bitcoin yirmi üç bin dolaylarında şu anda tutunmaya çalışıyor. Ancak sizlere şunu söyleyeyim. Bakın tam böyle şuradan alacağım. Biraz kalınlaştırayım ve e, buranın geçtiği bölgeye baktığınız zaman burada özellikle şimdi geliyorum buraya. Bakın e, yirmi üç bin yedi yüz bölgesini kırmasıyla Bitcoin burada tam da böyle destek noktasında sanki ikili dibe gidiyormuş gibi ve bu ikili dibi başlatması için de yirmi üç bin yedi yüz elli seviyesi geçmesi için ne demiştik? üç Mart'ta yüklü opsiyonlar kapanıyor ve bu e, şu an nasıl acaba? Bu benim internetle alakalı bir durum galiba. E, sesim geliyor mu acaba? Tamam, ses geldi mi şimdi? Duyamayanlar olmuş ama. Tamamdır. Şimdi e, galiba bir internetle alakalı bir gitti geldi oldu. Yani hani e, nasıl oldu bilmiyorum ama böyle bir internetle alakalı bir sorun oldu galiba. Biliyorsunuz Türkiye'nin alt, yani internet altyapısı son derece teknolojik olduğu için Ee, böyle durumlar olabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi buradaki ikili dibin tam da en güzel yerde gitmiş. Hay Allah. <laughs> Şimdi buradaki ikili dibin e, hedefi yüzde iki nokta seksen beş ve e, ikili dibin de iptal olmaması için yirmi üç bin yedi yüz elli seviyesinin üzerine çıkması lazım. Ve bu anlamda yüzde iki nokta seksen beş aldığımızda burası bizlere yirmi dört bin üç yüz seksen dolar seviyesini gösteriyor. yirmi dört bin üç yüz seksen dolar seviyesinde gösterdiği için de yirmi üç bin yedi yüz ellinin aşağısına inmeyerek, yani buralara yakın stoplayarak yirmi dört bin üç yüz seksenler çok uzak arada da görecek, görecek yani kısa vadede muhtemelen gelebilir ama oradan sonrası için oraya götür, oranın üzerine götürebilmesi için biraz daha done lazım. Çünkü F U D haberlerinin ortasında kaldık. Amerika'dan sürekli F U D geliyor. Bugün iyiyiz, üç gün kötüyüz, onu da söyleyeyim. Şimdi devam ediyorum Ethereum'la. Ee, teşekkür ederiz efendim. Şimdi Ethereum'a geçtiğimizde ise burada e, herkesin tabii sorduğu bin altı yüz elli seviyesine geldik e, ve bu anlamda şöyle söyleyeyim sizlere. Ethereum'da şu anda e, logaritmaya geçelim. Şu e, trendin halen daha mavi trendin kırılamadığını ve bu açıdan bunu günlerce izlediğimizi söyleyebilirim. Ama mavi trende kadar, şimdi dört saatliğe geçeyim. Bu mavi trende kadar yüzde kaç var şu anki seviyesinden bakalım. Yüzde iki nokta sıfır altı. Yüzde iki nokta seksen beş, yüzde iki buçuk gitse burası bin yedi yüz yapar. O yüzden Ethereum'un da bin yedi yüzlere kadar sarkmasını hoş görebiliriz. Ama bununla birlikte şimdilik Ethereum açısından burası ikili dip veyahut da işte fincan kulp deyin, ne derseniz deyin ama, e, çok da böyle diplerde çıkmadığı için de çok böyle tobo diyemiyorum buna. Ama şunu da söyleyeyim, Ethereum ve Bitcoin'de bu yirmi üç binden sonra birazcık yukarı yönlü tepki gelecek gibi, hem Ethereum'da hem de Bitcoin'de gördüğünüz gibi, ama, e, yine bunlar kısa vadeli tutmakta yarar var ve aynı zamanda lütfen, e, şunu, e, söylemeniz lazım bir de, e, kâr cebe yakışır demeniz lazım. Şimdi seste bir soru yok herhalde halen daha. E, biri bana feedback verirse çok mutlu olurum. Son, e, bir de Kava ve Mana'ya bakacağız bugün. Kava'ya geçtiğimizde ise şu anda, şu anda Kava bu esrarengiz gizemli mesajlar ve, e, stakingçilerin biraz daha artması ve son olarak ağ güncellemesiyle birlikte, e, burada Kava'nın da yine artık sekiz yüz, yani sekiz yüz kırklarda, sekiz yüz kırk ikilerde destek bulduğunu görüyoruz ve bu bulduğu bir saniye. E, destekle birlikte şurada Kava'da bakın şu bölgelere zaten yakınız, desteğin oluştuğunu görüyoruz. O yüzden Kava için sanki hani sekiz yüz kırk iki veyahut da sekiz yüz otuz iki şu bölgelerin, yani şu bölgelerin gerisine stoplu gitmek kaydıyla sanki Kava'da halen daha bir potansiyeli varmış gibi duruyor. Çünkü şunu söyleyeceğim, bunların announcement'ı ne bilmiyorum ama E, Kava'da kilitlenen e, miktar bazında da artışın olması Kava için sanki olumlu gibi duruyor. Ha, bu hedef koyar mıyız? Haberin ne olduğunu bilmiyorum ama haberin ne olduğunu bilseydim muhtemelen muhtemelen Kava için şunu söylerdim. Yani e, dokuz yüz doksan sekiz, bir, e, bir on iki, e, bir yirmi iki, yani bu bölgeleri pek de aşabileceğini düşünmezdim. Ama e, haberin ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden Kava için şöyle kısa vadeli alsatlarla yani dokuz yüz doksan sekiz, yani bir dolara yakın bölgelerde sanki bozulabilir gibi duruyor. Kava bence denenebilir. Bir de Mana'ya bakacağız. Çünkü Mana aslında burada biliyorsunuz ki Metaverse coinlerini temsil ediyor. Fakat e, Mana tabii kötü bir, e, bir ay geçirdi. Hatta en fazla düşen e, coinler listemizde Mana aylık bazda yüzde on dokuza e, yakın düşüşte gibi duruyor. Dolayısıyla Mana'ya da baktığımızda şu anda burasının e, altı yüz yirmi iki seviyesinin aşağıya inmesiyle burada Mana için bir, e, ikili, pardon, bir obo başlayabilir. yüzde on altıyı işaret eder. yüzde on altıda elli dolarlara gelir. sıfır elli sentlere gelir pardon. Ama yani bu çok büyük bir e, omuz baş omuz formasyonu. Yani eğer Mana'nın böyle bir düşüşü gelecek olursa, tekrar ediyorum, altı yüz yirminin aşağısıyla gelmesiyle olur. Mana için durum halen daha kritik. Hatta bir de e, Mana'ya bir e, burada geçiyor muydu? Burada geçmiyor. Mana için bunu söyleyebilirim. Ha bir de, ha bir de şunu da söyleyeceğim. Mana tabii ki de uzun vadede tutulur ama yani biraz daha güzel maliyetlerle almak lazım. Bakın unutmayın, Mana Metaverse'ün Bitcoin olacak. Bu fiyat anlamında değil. Bunu her zaman yıllardır da söylerim. Yani e, Metaverse'ün en fazla pasta payı sahibi. Yani dominans bakımından bu şekilde olacak. Zaten hakeza öyle ama e, Metaverse için biraz daha erken. Özellikle bu sene bu ChatGPT olayları da e, ne yapıyor? E, biraz Metaverse değil A I coinleri pumplattı. Böyle de bir durum var. Vallahi anlamadım. Bugün internette bir durum var. Birazdan kopmadan e, ben buralardan kaçayım. Son bir duyurum daha var. Ben e, Perşembe ve Cuma günleri İstanbul'da olmayacağım. Dolayısıyla e, biraz da elimde yük gideceğim. E, kayağa gideceğim. Yani kayak takımları falan, o yüzden biraz bir iki gün tatil yap- yapmak istedim. Biraz bir kendimi toplamak istedim. O yüzden laptopa yer kalır mı kalmaz mı pek emin değilim. Kalmasa da olabilir gibi sanki. O yüzden bu iki gün e, görüşemeyebiliriz. E, yine bildirimlerinizi açmayı ve bu yayınları beğenmeyi unutmazsanız ve on sekiz bin neredeyse olduk. yirmi bine doğru giderken üye olmayı, abone olmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Kendi, e, görüşmek dileğiyle. Twitter'dan devam. Artık oralardayım. Bu iki gün. Hoşça kalın.